Minişler, mini fırın. Ay bugün de hiç iş yok vallahi. Ekmek de gelmedi. Kahve abla. Efendim yavrucuğum. Bir tane ekmek verir misin? Ama şey ekmeği olsun, hani bu ne oluyor böyle ortasında çizgiler var. O ne ekmeği oluyor? Çizgiler mi var? Ne diyorsun ya? Hani böyle e, ekmek, bir ekmek düşün. E, sonra böyle çizgiler var yan yan. He, anladım ya. Baget ekmeğini mi diyorsun? Evet. Tamam yavrum, bugün ekmek daha gelmedi. Otur şuraya biraz bekle. Ama annemin işi vardı. O zaman niye oturuyorsun? Neyse. Ama belki akşama doğru gelir yani. Sana bir tane ayırabilirim. Yok yok. Beklerim ben.
Merhabalar, ben ekmek almaya geldim.
Ekmeğimiz daha gelmedi. Oturup bekleyebilirsiniz.
Tamam. Acelem yok zaten.
Nerede? Nerede bu Pati? Of! Efendim. Sana bir şey demedim çocuğum. Senin adın mı Pati? Hayır. E o zaman ne bakıyorsun? Neyse dur Pati'yi arayayım. Ay dur telefonum. Nerede telefonum? Telefonum, telefonum. Heh, arayayım bari Pati'yi. Aa dur mesaj atmış. Aa ekmek yoldaymış. Telefonumu kaldırayım. Evet ekmeğimiz yoldaymış, geliyormuş. İnşallah.
Sen bir sus bakayım.
Neyse. Yarım saat sonra. Nerede bu ekmek? Ve işte kahramanımız Pati. Dın dın dırın.
Dın dın dın.
Ekmeğin düştü Pati. <laughs> Ekmeğin düştü. Ay çok şükür Pati ya. Dur. Dur ben senden alayım. Siz ne istiyordunuz? Ben bir tane baget ekmeği istiyordum.
Ben normal ekmek.
Evet. Baget ekmeğim burada. Al yavrum. Bir mini kuruş. Tamam. Ben şimdi gideyim. Ay pardon, yıktım geçtim. Çok acelem var. Siz ne istemiştiniz?
Normal ekmek.
Tamam. Durun. Normal ekmek getirdin mi Pati? Getirdin mi ulan? Ha getirmişsin. Lan sen niye konuşmuyorsun Pati ya?
Heh, tamam efendim. Alın, bu da sizin ekmeğiniz.
Teşekkürler.
O da e, bir mini kuruş. Lan parayı vermeden nereye gidiyorsun? Ha? Müşteriler çıldırmış ya. Neyse de. Kahve abla, kahve abla ne haber? İyiyim yavrum. Senden ne haber? Ben de çok iyiyim. Ekmeğin var mı ekmeğin? Var yavrum. Ben o zaman bir tane simit istiyorum. O zaman niye ekmek sordun? Canım istedi. Ya Rabbi dur getireyim. Sana simit. Al poşete koyayım mı? Koy. Al yavrum, bu kadar sığdırabildim. Sağ ol. Oh be, bir tane daha müşteri gitti. Ama poşet alma.
Merhabalar, ben ekmek almaya geldim. Ama böyle büyük e, olsun.
Büyük ekmek ne?
Hamburger gibi.
Hamburger ekmeğimiz var. Onu mu diyorsun?
Evet.
Ha. Tamamdır. Hamburger ekmeğimiz kaldı mı? Kalmış. Sadece üstü var ama. Koydum.
Tamam.
Al bakalım.
Kaç mini kuruş?
Bir mini kuruş. Merhaba. Yavrum ne bağırıyorsun? Sakin ol. Sen ne bağırıyorsun? Neyse ne. Bir şey diyeceğim. Ee, ekmeğiniz kaldı mı acaba? Evet. Peki şu şekerler ne kadar? Biz sadece onu uslu çocuklara veriyoruz. Gıcık! Neyse. Ben de uslu çocuğum. Tamam. Al bir tane şeker. Bundan aldım. Koy poşete. Başka ne istiyorsun? Bir tane de poğaça istiyorum. Bir dakika. Poğaça! Ay pardon. Hamburger ekmeği getirmişim. Ee, poğaçamız var mı acaba? Paticim. Pati işi bilir. Evet, Pati yaptığın işin en iyisini bilir ama poğaçayı bilmez. Neyse dur. Şurada bir poğaça gördüm. Uzaklarda bir poğaça görünüyor. O poğaça olabilir mi? Evet poğaça. Evet. Tamam. Başka bir şey istiyor musun? Yok. Ne kadar? Ama şekerlerin hepsi benim olursa şöyle bir anlaşma yapabiliriz yani. Ya benim babam zengin biliyorsunuz.
Yavrum al ve git. Sadece parasını da istemiyorum. Ciddi misin? Yemin et. Yemin etmiyorum da. Neyse hadi bir iki mini kuruş. Ucuzluktan geberiyor lan bura. Gelin buraya, tavsiye ederim mini fırın. Dın dırıt dırın. Ve kahramanımız e, kahramanımız şu an hazırlanıyor. Evet, bir dakika. Pati. Dın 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 dın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza bol bol güzel yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.